Çekiyor, ondan alırız.
Kardeşler olur ya.
Efendim?
Şöyle bir karıştırıyorsun, anladın mı? Ha. Verdiğin şeyi söylüyorsun. Eyvallah abi. Şöyle koyalım abi. İki baldan iki de biber verdik size abla. Aa, yanına hemen şöyle saplayalım abla. Evet, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bir de poşet açalım hemen şöyle. Çok saymadık zaten. Bir de para saymadık.
Abla şöyle vereyim.
Yurt dışından gelen, yani müşteri demek istemiyorum artık, onlar bizim kardeşlerimiz oldu, ailemiz oldu. Yani kendileri gelince biz çok mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Hem gelip çayımızı kahvemizi içiyorlar, hem gördüğünüz gibi alışverişini yapıp memnun bırakıp gönderiyoruz. Yani biz bundan memnunuz, kendileri de memnun. Yavaş yavaş gurbetçi kardeşlerimiz de geliyor. Senelik alışverişini yapıyorlar. Zaten hepsi yeni mahsul. Kurutmalık olsun, biber olsun, ondan sonra patlıcan olsun, salça olsun, pul biber olsun. Bunları alışveriş yapıp dolduruyorlar. Ondan sonra fıstık alıyorlar, nar eşkisi alıyorlar. Ya biz bundan memnun kalıyoruz. Bundan gurur duyuyoruz bir Antepli olarak. Sırf bunun için Antep'e gelip alıyorlar. Taze taze ürün olduğu için hem fiyat da uygun, çok yüksek fiyat da söylemiyoruz. Çok uçuk fiyat da söylemiyoruz. Hem kendileri memnun oluyor, hem biz memnun oluyoruz. Yani diyeceğim o ki çıkıp çıkıp gelsinler Antep'imize, şu Elmacı Pazarı'na. Biz genleri bekleyik.
Gurbetçi sezonu dediğiniz gibi açıldı. Almanya'daki işte Avrupa'daki tüm müşterilerimiz yavaş yavaş gelmeye başladı. Tabi bu bizim işimize yarıyor. Yani bir yıllık tüm ihtiyaçlarını bir anda buradan alıp götürüyorlar. Hani buradan yüklü miktarda ürün alıyorlar bizden. Hani sağ olsunlar, bizi destekliyorlar. Daha çok kurutmalık salça alıyorlar. Hani orada bu kadar organik bulamadıkları için cevizli sucuk alıyorlar, fıstık alıyorlar. Onun haricinde tohum çok alıyorlar mesela. Hani orada bu tohumları bulamadığı için. Pul biber çok alıyorlar. Nar eşkisi, sumak eşkisi alıyorlar. Geçen 2 ayda çok bayağı bir sakin geçti. Ama şimdi yavaş yavaş gurbetçiler gelmeye başladı. Bu da ister istemez etkiliyor yani bizi. Hani işlerimiz biraz daha hareketlendirdi. Sağ olsunlar.
Yurt dışından geliyorum ben. Gaziantep'e memleketime geldim gezmeye, alışveriş yapmaya, aile ziyaretine. Çok güzel memleketimiz, çok güzel, Antep çok güzel. Bir senelik alışverişimi yapıyorum. Çerezimi alayım, dolmalımı alayım, salçalık, biber, ne gelirse simit bulur, her şeyi götürüyorum senelik. Vallahi çok güzel, memleketimiz çok güzel, cennet gibi bir ülke. Geziyoruz, Antep'in her yerini geziyoruz.
Salçamı, dolmalımı, her şeyi alıp gidiyorum burada. Orada öyle güzel bir şey bulamıyorum. Hepsi burada tarafta. Tatlı matlı hepsini aldım götürüyorum. Uygun ve her şey çok güzel.